Burcu Subatan'dan büyük bir atak görüyoruz. Çok güçlü bir şekilde.
Ben Burcu Subatan, atletizm milli takım sporcusuyum. Bugün Sefamerve ile birlikte sizlere spor egzersizleri yaptıracağız. Haydi gelin hep birlikte başlayalım. Sefa Merve'nin değerli takipçileri, bugün sizlerle birlikte spor yapıyoruz. Haydi başlıyoruz. Olduğumuz yerde koşuyoruz. Evet, çok güzel. Devam. Kollarımızı öne doğru çeviriyoruz. Geriye doğru. Şimdi sol kolumuz öne doğru. Geriye doğru. İki kolumuzu önde birleştiriyoruz. Çeviriyoruz. Evet, harika. Şimdi geriye doğru. Süper. Evet, şimdi bacaklarımızı esnetiyoruz. Öne doğru esniyorum. Hafif kaldırdım bacağımı. Yönümü çevirdim. Şimdi tekrar sol bacağımın üzerine oturuyorum. Sağ bacağımın üzerine esniyorum. Şimdi döndüm. Karşıya doğru esniyorum. Evet, bacaklarımı önde birleştirdim. Öne doğru esne. Sağ, sol, ön. Evet, bacaklarımı çapraz yaptım. Yine sağ, sol, kenarlar. Şimdi diğer bacağımı çapraz yapıyorum. Öne doğru esniyorum. Kaldır sağ bacağını. Şimdi geride. Önde. Harika. Süpersiniz. Evet, şimdi sol bacağım. Kaldır geriye doğru. Önde. Çek, çek. Evet, rahatla, rahatla. Şimdi birinci. Squat'a oturuyorum. Tam kalçam geriye doğru. Bunu üç set on tekrar halinde yapıyoruz arkadaşlar. Muhteşemsin. Haydi haydi tempo. Devam. Evet, muhteşemsin. Şimdi ikinci hareketimiz. Dizlerimi çekiyorum. Sağa ve sola doğru gidiyorum. Evet, dizlerini kaldır. Daha güzel çek. Haydi. Arkadaşlar bu hareketlerimiz hem kalça hem bacak için. Şu an üçüncü hareketimiz. Dizimi çekiyorum ve yukarıda kalan ayağımı geriye doğru itiyorum. Eğiliyorum. Evet, muhteşemsin. Devam. Dördüncü hareketim. Evet, lunge. Lunge'da sıçrama. Buna e, çaprazlı sıçrama da denir halk arasında arkadaşlar. Hem kalçamızı güçlendirmek için hem ön bacağımızı, arka bacağımızı hamstring dediğimiz. Evet, şu an beşinci hareketimiz. Kelebek.
Basenlerimiz yine yan basenler için ve üst kollarımız için. Teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, sporla kalın.